Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar sandık açacağız ve çıkan kartlarla deste oluşturup kupa kasmaya çalışacağız. Tabii siz bu videoyu muhtemelen bayağı bir ileride izleyeceksiniz. Ee, şu an ülkemiz e, maalesef bir felaket yaşıyor. Ee, öncelikle herkese çok geçmiş olsun diliyorum. Yani kafa dağıtmak için on dakikalık bir video diyebiliriz. İlk sandığımız bu dev sandık. Yani arkadaşlar birazcık e, kafa dağıtalım gerçekten. Ben de iyi değilim bu aralar. Evet, direkt bu sandığı anahtarla açabiliriz. Lütfen güzel bir kart çıksın. Şifacı çok da iyi bir kart değil aslında. Umarım tank verir de şifacımız çalışır, öyle havada kalmaz. Duvar yıkıcılar. Şifacıyla alakasız. Fişekçi. Fişekçiye dengeleme daha gelmedi. Siz bunu izlediğinizde gelmiş olacak. Biraz alakasız bir deste geldi diyebiliriz. İlk dört kartımız belli. Son dört kartımız ne olacak? Evet. Mızraklı Goblin. Destemiz hızlandı. Büyümüz var. Toplayıcı güzel bir kart. Ve son kartımız Domuz Binicisi. Çok iyi. Güzel bir deste geldi. Mızraklı ile açılış hamlemizi yapabiliriz. Gerçekten benim için güzel bir deste geldi. Daha kötü bir deste bekliyordum. Hani sandık ne verebilir ki? Gözüyle bakıyordum. En azından kazanılabilir bir deste olmuş. Tabi diğer maçlarda bu kadar şanslı olabilecek miyiz bilmiyorum sandık konusunda. Zehirini çıkarttığı için burada toplayıcı kurmamız elbette mantıklı. Sol kulemizin canı daha fazla olduğu için sol tarafa kuruyorum. Gördüğümüz kadarıyla zehir ile yaşlı cadı gördük. Alakasız bir destesi var. Şöyle mini Pekka'yı önde atalım. iki iksir karımız var. Üstüne toplayıcımız var. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani toplayıcı kursak da hani karımız maksimum birinci atabilecek kadar olacak bence. Sonuçta golem oynamıyoruz. Golemin arkasını dolduramayız. Ama yine de faydası olacaktır elbette toplayıcı kurmanın. İksir toplayıcısının oyundaki en iyi kartlardan bir tanesi olduğu söyleniyor. En iyi oyuncular tarafından. Ya buna ben de katılıyorum açıkçası. Durumuna göre en iyi kartlardan bir tanesi. Evet, iksir avantajımızı değerlendirmeye çalışıyoruz. Orada şok bili ordusu yaptı az önce. Keşke bir alev topum olsaydı da şurada. Fişekçi umarım temizleyebilir hepsini birden. Güzel. Güzel vurdu gerçekten. Zehri çıktığı için yine bir toplayıcı atabiliriz. Ben olsam zehirimi iksir toplayıcısı için saklardım herhalde. Rakibin yerinde olsaydım. Domuzcuklardan hasar yiyeceğiz. Birinciyi bastım. Hatta sağ tarafa duvar yıkıcı atmak istiyorum zamanı geldiğinde.
Güzel hasar vurduk. Domuzcuklara yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Domuzcuklar için ne bir düzgün binamız var ne de Valkür gibi alan vuran kartımız var. Şöyle biniciyi attım çünkü çarpı üçte çok zora gireceğiz. Binici atamayacağız aynı taraftan. Fişekçi orada bir temizliğini yapsın. Şöyle önden fişekçi atıp yem atacağım. Sonra önüne mini pekka basacağım. Mutlaka bir şey atacaktır. Güzel. Bu tarz akıl oyunları önemli. Hadi birinci vur kuleye. Yerinde bir çarpma. Sandıktan fena bir deste çıkmamış aslında, biliyor musunuz? Domuzcuklar geliyor. Evet, bu desteği gerçekten beğendim. Aman diyeyim, çok vuracaklar. Belki maçı şu an alabilir. Gerçi o kadar da vurmaz değil mi? Umarım vurmaz. Kulem gidiyor. Az kalsın şuradan maçı verecektik ya. Evet, umarım bu sandık daha iyi olur bizim için. Az önceki maçta şansıma büyülü sandık çıktı. Hemen açıyoruz. Evet, bakalım yedi tane kart çıkacakmış. Kar topu. Güzel bir küçük büyü. Minyon sürüsü. Şövalye. Full sıradan çıkıyor şu an. Valkür. Çok yakın menzil kartı verdi. Bu kadar ne yapacağız? Kasırga severiz. Ve bir efsanevimiz var. Ya da şampiyon da olabilir bu. Umarım güzel bir efsane verir. Elektro büyücüsü. Gerçekten çok garip bir destemiz var. Bir kart daha lazım bize. Onda da altın sandıktan çıkan ilk kartı kabul edeceğiz. Evet, hemen açtım ve ilk kartımız Alev topu. Dev kartopuyla başlayabiliriz arkadaşlar. Bu arada ben atak kartı çıkmadığını fark etmemiştim. Şu anda fark ettim. Bizim için gerçekten zor bir maç olacak. Bu arada üç çapraz kasırga hamlesini yapacağım. Mezarlık oynuyorsa şu anda maçı kazanma ihtimalimiz çok artacak. Evet. Rakip muhtemelen mezarlık oynuyor ve üç çapraz kasırga hamlesi sayesinde ana kulemizi açmayı başardık. Bundan sonra tek yapmamız gereken şey rakibin tankını köprüden geçirmeyip bir iki kara prensle bir şeyle vurabilmek. Ki tecrübeli bir oyuncuysa bunu bize yaptırmayacaktır. Sağ tarafa minyon sürüsü değil de Valkür atarsak daha garanti olur. Bu arada arkadaşlar o kasırgaya üç çapraz kasırgası ismini verdim. Çünkü kulenizin üç çaprazını atıyorsunuz. Ee, o şekilde atılıyor kasırga. Arkaya doğru attım Valkür'ü ki kasırgasını kullanamasın. Kuleme doğru çekmesin Valkür'ü.
Sağ tarafta iksir tasarrufu yapmak istiyorum. O yüzden minyon sürüsü değil, şövalyeyi tercih ediyorum. Zaten bir sürü yakın menzil kartımız var. Sandık bu sefer bize acımadı ya. Bu sefer çok kötü bir deste verdi. Bu arada sol tarafı nasıl vurduk bilmiyorum. Bayağı vurmuşuz. Alev topuyla da farkı açtık. Arkadaşlar hatta bu hasar yeterli biliyor musunuz? Bundan sonra sadece savunursak zaten bu maçı yeneceğiz gibi geliyor bana. Tabi mezarlık bu, belli olmaz. Sol tarafa atabileceğim bir kart yok. En mantıklısı Kara Prens şu an. Çok pozitif başladık. Ben bu desteğiyle yenmeyi beklemiyordum ya. Çok sıkıntılı bir deste gerçekten. Burada minyon sürüsünü kullanmıyorum çünkü rakibin yavru ejderi var döngüsünde, atmaya gerek yok. Arkadaşlar doğru kart toparlarsa bu adam birini yenebilir. Atak kartsız bir adamı yani yenebilirsiniz bence her türlü. Minyon sürüsüyle yavru ejderin etrafını sarmanız her zaman sizin için daha iyi olacaktır. Büyülerle vurmaya devam. Bana alev topu fırsatı verdikçe ben bunu değerlendireceğim. Mezarlık geliyor. Köprüde kesiverdik. Dondurması yoktur umarım. Evet, gördüğünüz gibi eğer köprüyü bir tank geçmiyorsa mezarlığa bir kart atmanıza gerek yok. Ana kuleniz açıksa. Köprü kontrolü sağladık. Elektro büyüsü orada inanılmaz çalışıyor. Planını yaptığımız gibi kart toparlamasına izin vermiyoruz. Köprüyü geçmesine de. Aynen devam. Mezarlık da bize vuramadı. Oraya bir alev topu fırsatı daha verdi ama alev topum yok elimde. Gene elektro büyücüsüyle köprü kontrolü sağlıyoruz ki köprüyü geçemeden ölsün kartları. Alev pozisyonu. Atak yapmadan resmen maçı kazanıyoruz ya. Arkadaşlar gerideyseniz böyle çok fazla büyü pozisyonu vermeyin rakibinize. Baksanıza köprüde mükemmel bir savaş var maçın başından beri. Sadece baskı yapmak üzere bir kara prens bıraktım. Mezarlığı çok vurmadı bu arada. Vuran zehirdi. Ama köprüyü geçmeyi başardı varille. Varille de bir zahmet artık köprüyü geçebilsin. Kesemiyorum zaten varili. Terse çekelim. Orada yalnız kalsın atıcı. Umarım tersten girmeye çalışmaz akıllılık edip. Yine kestik köprüde. Mezarlığa bir şey atmaya gerek yok. beş iksir bizim oldu. Mükemmel bir kasırga. Tüm baskılarımı yapıyorum.
Tersten her şeyimi atıyorum. Atıcısı çıktığı için ittiremez bu ikisini birden. Alev kasırga gene kuleye vurduk. Gerçekten atak kartsız bir şekilde ne kadar güzel oynuyoruz. Evet, üç çapraz kasırga pozisyonu resmen tek başına maçı kazandırdı. Sağ tarafa daha çok vurmuşuz orada. Pardon, sola daha çok vurmuşuz. Alev artı kasırga yapalım. Ve maç burada biter. Yine sandıktan çıkan kartla maçı kazanmış olduk. Şimdi üçüncü bir sandığımız var. Son maçımız olacak bu da. Evet, ilk dört kartımızı belirleyecek olan sandık Roket, Şifacı ve Elit Barbar ve Mini Pekka. Yani çok alakasız deste, hatta ilk destemize çok benzedi. Diğer dört kartımız top. Hala atak kartımız yok. Silahşör, çarpma ve lütfen atak kartı ver. Valkür. Gene zor bir deste arkadaşlar. Yani doğru dürüst bir atak kartımız yok ama belki roketi atak kartından sayabiliriz. Hatta belki değil, direkt sayabiliriz. O zaman taktiğimiz şu olsun. İksirden yakalayamazsak roket döndürerek kulesini almaya çalışalım. Hadi be, muhafızlar da hiç iyi olmadı. Artık Elit Barbar'la vurabilme ümitlerimiz de bitmiş bulunuyor. Yani muhafızlar varken çok zor. Silahşör kurdum. Burada top kartını çıkartırsam bu sefer domuzcuklar attığında ne yazık ki zorlanacağız. Mini Pekka'yı çıkarmak tek şansımız. Ama güzel ve yerinde bir Mini Pekka oldu ki uçan makinenin de ölmesine sebep oldu. Şu an topumuz olduğu için ben domuzcuklara karşı rahatım. Adamın destesini zaten biliyorsunuz, bir meta destesi olduğu için. E, açıkçası eşleşmeye rakip de ben bunu rahatça söyleyebilirim. Hani bir zahmet, çünkü bizim doğru düz atak kartımız yok. Üzerimize muhafızlar gelirken roketi nasıl basacağız onu da bilmiyorum. Yani uçan makine nasıl durduracağız onu da bilmiyorum ama e, şu anlık her şeyi akışına bırakmak istiyorum. Belki adam bir hata yapar da biz yakalarız. Öyle bir umudum var. Silahşöre. Evet, alev topu varmış. Neyse ki küçük bir canı kaldı silahşörün. Elit barbar basarsam muhafızlar atacak. Adamda da üç tane büyü varmış. Alev topu, varil artı oklar. Burada Valkür'ü kullanmak durumundayım. Domuzcuktan ziyade beni yan kartlar rahatsız ediyor. Uçan makina, şok birliği gibi, muhafızlar gibi. Belki atak kartıyla vuramaz ama diğer kartlarıyla beni iksir dışı bırakabilir. İksirimi azaltabilir yani. Bölelim elit barbarları.
Domuzcukları hala bekliyorum şu an. Peki. Agresif oynamıyor fazla. Roketi atmanın zaman değil arkadaşlar. Şu anda roket basamam. En güvenlisi aslında arkadan silahşör basmak. Sağ tarafın canı daha fazla. Sola çok vurdu. Bunu kapatmak adına roket basmak zorundayım. Yoksa maç buradan kopar roket basmazsam. Yani sandık keşke böyle kötü bir deste vermeseydi bana. Silahşör tam yerinde ama sağ taraftan gittik. Roketle kapatılacak bir fark değil. Bu elit barbar basmak zorundayım. Muhafızlar iksiri yetmez umarım. Hemen şöyle muhafızları eritip atağa çıkmak istiyorum. Uçan makine yine bozdu beni orada. Sol taraftan tekrar girebilir miyiz acaba? Elit barbarlarla. Yani bu hiç iyi olmadı. Belki bir şans vurabiliriz diye savunmaya devam ediyorum. Hiçbir zaman maçı bırakmamakta fayda var aslında. Muhafızları elinde yokken her şeyimle girmek istiyorum burada. Bir de mini pekka atalım. Muhafızları atabilir mi acaba? Evet, şu an onu atmak için bekliyor. Yetiştiremedi. Maçı kazandık, evet. Hiç beklemediğim, kazanmayı da ummadığım bir maçtı. Çok zor eşleşmeydi ama kazandık. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz bunu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama e, böyle kötü bir dönemde kafa dağıtmak için video çekeyim dedim. Umarım beni anlarsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.